Evet, tabii bizim de anlam veremediğimiz birçok konu var ve soru var hocam. Şimdi bu olay sosyal medyadan duyduk. Sosyal medyaya düştü ilk önce. Siz bunu gördünüz ve izlediniz ve bununla alakalı tweetler attınız. Nasıl yorumladınız? Yani nasıl bir tepki verdiniz hocam?
Evvela bu bize ulaştığı zaman arkadaşlar böyle bir video var dediler ya da ses kaydı var dediler. Tabii yıllardır ders okutuyoruz. İlahiyattan yaz programları yapıyoruz. Öğrenci kardeşlerimiz geliyor. İzmir'de de biz de farklı zamanlarda okuyan çok sayıda öğrenci kardeşimiz var İzmir İlahiyat'tan. Bir vesileyle onlara ben ulaştım, arkadaşlar ulaştılar. Bu kayıtlar alınıyormuş zaten derste. İlgili şahıs dersimi kayda alabilirsiniz diyormuş. Yıllardır hakaret ediyor, sövüyor, ayet-i kerimeleri inkar ediliyor.
Yani gizli bir kayıt değil yani.
Ya değil tabii, derste alabilirsiniz diyormuş.
Bunu bir
Çünkü Kur'an'ı müdafaa eden var mı? Kur'an-ı Hakim'in bu topraklarda sahibi var mı? Yani gelen hakaret eder, giden hakaret eder. Adamın birisi Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyor, ayet-i kerimeleri reddediyor. Ama bu Kuramer'de oluyor bu. Kuramer nasıl kurulmuş? Ben söylemeyeyim yani arkasında kimin parasıyla, neyin parasıyla kurulmuş, başında kim var? Milletimiz baksın. Buradaki bir tebliğde açıkça ayet-i kerime inkar ediliyor. Bu adam terfi ediyor, Adana'dan Marmara İlahiyat'a getiriliyor. Ya diyorum ki öğrenci arıyor beni gecenin yarısında, hocam falanı dinledim, imanımı kaybettim diyor. Dinsiz oldum. Adam Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri reddediyor, inkar ediyor. Bu ayetler Allah'a ait olamaz diyor. Kim bu adam? Tefsir hocası. Yani Kur'an-ı Kerim'i anlatmak için devlet ona bizzat para veriyor. Adam inkar ediyor. Bunun gibi şu kadarı var. Bunlar ilahiyata sızmışlar. Bir türlü oraya girmişler. Entelektüel anlamda bu adamların bir kariyeri oluşmuş. Şurada burada bunları koruyanlar var, muhafaza edenler var. Seyyid Hüseyin Nasır canibinden bunları koruyanlar var. Devletin en etkili yerlerinde Fazlurrahman canibinden bunları koruyanlar var, muhafaza edenler var. Ama şunu unutuyorlar. Bu kitabın sahibi Allah'tır. Öyle zamanlar oldu ki Allah demek yasaktı. Ama Of'un bir dağında Aşık Kutlu hocamız, Dursun Efendiler Anadolu'nun farklı köşelerinde onlar dediler ki ey milleti İslam, bu Halk Partisi sana Kur'an'ı okumayı da okutmayı da Allah demeyi de çok görüyor. Yasakladılar her şeyi. Kur'an-ı Kerim'i okuyup, Subhaneke'yi okuyup cenazeyi kaldırmaktan aciz hale geldi bu millet. Eyvah dediler. İslam gidiyor, siliniyor. Öyle bir zamanda Of'un bir dağ köyünde bir allame Unzilel Kur'anu ala seb'ati ahrufin. Gelin buraya dedi. Değil Kur'an'ı sadece bir kıraatiyle, bütün kıraatleriyle size okutmaya malikim Allah'ın inayetiyle. Onlar bedelle ödediler. Onların sayıları bir elin parmaklarını geçmiyor. Ama yolu açtılar. Kur'an-ı Hakim muhafaza ettiler. Kur'an ne bentleri aşıp da bugüne geldi. Sen neyle Kur'an'ı durduracaksın? Kimsin sen? Kaç kuruş adamsın? Bak söylüyorum. Bunları defaatle münazaraya çağırdım. Bunlardan bir tanesi en son Marmara'dan istifa eden, ama neden istifa etti? Gönül isterdi ki devlet ona desin ki ya da ilgili kurumlar, ya be utanmaz herif, sana niye para veriyoruz? Kur'an'ı anlat diye. Sen Kur'an'a sövüyorsun. Kur'an-ı Kerim'de yanlış var diyorsun. Bu ayetler Allah'a ait olamaz diyorsun. Bu ayetler Tevrat'tan haşa alınmadır diyorsun. Ve bunları hakemli dergide yazıyor. Hakemli dergi, hakemler onay veriyor. Yani bunlar da onun kafasında. Bunlar bir tane değil. Bunların bir kısmının mayın eşeği var. Sürüyorlar piyasaya. Acaba entelektüel dünya nedir? Diyor bir tanesi ki Kuramer'de çıkan kitabında. Efendim diyor, orada tebliğ var. Türkiye'nin entelektüel zemini Kur'an'a dair son sözleri söylememiz için henüz hazır değil. Ya Kur'an'ı reddediyorsun. Daha bunun ötesinde ne söyleyeceksin? Yani devlet, madem bunlara kıyamıyorsun, o zaman şunu yap. Bir oryantalist fakültesi kur. Orada bunları istihdam et. Millet de baksın. Burada Kur'an düşmanları var. İsterse çocuğunu oraya göndersin. Ama sen katilin önüne masum bir evladı gönderiyorsun. İmam Hatip'ten çıkmış, liseden çıkmış, anne ineğini satmış, anne yevmiyelik yapsın, çocuğuna göndersin, orada okusun. Şimdi o sınıfta bir şey dikkatinizi çekiyor Bülent Bey kardeşim, ne? Şu kadar sınıflık, şu kadar öğrencilik bir sınıf, belki amfi. Orada bu herif konuşuyor ama bir tepki yok. Bir Müslümanın anasına sövseler, böyle bir isnatta bulunsalar ne yapar? Olduğu yerde durur mu? Ama orada tepki yok. Neden? Alıştırmışlar çocukları. Kardeşleri alıştırmışlar. Bunlar Müslümanların çocukları. Bu çocuk yarın İmam Hatip'te öğretmen olacak. Ben İmam Hatip'te okurken bir tane hocamızın ehl-i sünnete aykırı görüş söylediğini bilmiyorum.
Neden? Çünkü o zaman Yüksek İslam Enstitülerinden mezundu onlar. Peki şimdi bu adamlar ilahiyatlarda hakimiyeti öyle ellerine aldılar ki İhsan Şenocak'ın buralara girmeleri yasak, girmesi yasaktır. Madem özgürlük var.
Fiili bir yasak mı?
Ya, yani yazılı değil ama fiilen yasak. Öğrenci kulüpleri var. Oraya İhsan Şenocak çağırsalar giremez.
Öyle mi?
Doçent olmanız için bir yıl ders okutacaksınız. Ama İhsan Şenocak bu okulları anlamaz. Soruyorum şimdi. Bunların hepsini üst üste koysanız ilim meydanında bir kuruş etmezler. Önemli bir bölümünü mihraba geçir. Yani ehl-i sünnet olanlar istisna ediyorum. Bunlar sızma diyorum. Mihrapta ayet okuyamaz ya. Kur'an'da yanlış var diyen o bir tanesi ne oldu? İki satır okuyor. İrab 5 tane hatası var. Ya 3 ay medreseye giden, avamili okuyan bir öğrenci ondan daha iyi okur. Bu adam nasıl tefsir profesörü oldu? Akademiyadaki seviye, buyurun konuşalım. Defalarca ilim meydanına çağırdım. Dedim ki gel, Kur'an-ı Kerim'de yanlış var diyorsun. Hangi ayette hata var? Hadi buyur. İlim meydanına gel. Sen o İmam Hatip'ten gelen öğrenci kardeşimin önünde konuşuyorsun. İhsan Şenocak gelince kapıları kapatıyorsunuz. Hani özgürlük vardı? Hani akademik özgürlük vardı? Babanızın çiftliği mi orası? Sen nasıl bu milletin evladını zehirliyorsun? Yani devlet şunu yapmak zorunda değil mi? Burada kamuyu infiale sürüklüyorlar. Ya sen benim Kur'an'ımı nasıl inkar edersin? Ayetlerle utanmıyor musun? Sana bu devlet niye aylık veriyor? Bu kitabı anlat diye. Ama sen bu kitabın iffet abidesi olduğunu resmettiği ve ummuhu sıddika dediği, onun anası sadıklar ehramının zirvesi dediği Meryem'e ne isnadında bulunuyorsun? Utanmıyor musun sen? Kimin adamısın sen ya?